Trollcü Domuz'dan herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Ben bugün sizlerle <coughs> Diversity iki bölüm bir oynuyoruz.
Ve hala bölüm bir.
Evet, yanımda İsmet var.
I am the slime boy.
Okey.
Kanalın ismi ne?
Ne?
Kanalın ismi ne? Ve yanımda Snow Gaming T R'dan İsmet var.
Snow Gaming. Ama değiştireceğim.
Ve değiştirecek, evet. Ya vurma bir. Bak vurma.
Trollcü şey yapacağım.
Değiştirmesi hiçbir işe yaramayacak ama.
Trollcü slime.
Tamam. Geçtik.
You are a sümük.
Ee, ilk olarak arenayı yapıyoruz. İsmet istedi. Ama bundan sonra da parkur yapacağız, tamam mı İsmet?
Ama bir bölüm çekeceğiz.
Hayır. Bu, bu serinin devamı gelecek.
Ha?
Bu seriyi bitireceğiz.
Evet.
Bu seri farklı yerlerde olsa bile bitireceğiz ve çok kastı bende oyun şu anda. Hop.
Ben az önce dünyadan düştüm. Ne diyorsun sen?
Of of of.
Al işte.
Serverda çok lag var herhalde. Hmm, hemen okuyalım. Arena Branch. He. İsmet oku.
Bekle, ben şu F P S'i nasıl sınırsız aldım?
<laughs> e, unlimited, unlimited diyorsun.
Ayarlardan video videolu ayarları ayarlardan video ayarlarına geleceksin, oradan yapacağım. İsmet oku. Oku.
Okuyamıyorum çünkü İngilizce.
Al işte.
Ben de okuyamıyorum.
Al işte.
Easy'de kurdum.
Bir dakika dur kanka. Welcome to Arena Branch. E, Arena'ya hoş geldiniz diyor. Your goal is activate bilmem ne bilmem ne diyor. Bir Blaze açtı geri zekalı.
Blaze Cage now open. Al işte.
Reset, reset arena. <laughs> Neyse okumasak da olur.
Çok mantıklı.
Okumasak da olur.
Hangisini? Bunların hepsini öldürmemiz lazım.
Kanka Pigman'i açmayacağız ilk.
Bizim kılıcımız falan yok.
İşte onları sonra yapacağız.
Onları veriyor sana, merak etme.
Blaze. Yok Blaze değil. Resetle gene arenayı. <laughs> Ee, ilk olarak Creeper olsun hadi. Creeper, Creeper'lar kolay.
I love my life.
Creeper'lara ölüm. Creeper'lar yaşamasa da olur.
E ben senin.
Nerede Creeper'lar?
İtemimiz yok.
Peaceful'da olduğumuz için evet. Canavarlar çıkmıyor.
O zaman hadi Peaceful'u bu değiştirin.
Ölüyorum. Ölüyorum. Öldüm. Öldüm. Öldüm.
Evet arkadaşlar. Peaceful'da bile ölen adamlar.
O zaman bunu nar hard yapayım mı? Hard.
Peaceful'da bile ölen adamlar.
Ay easy yaptım, easy easy. Ay. Creeper'ı açtık bir tek, tamam.
Ohanda. Adamlar bırakmış la.
Abi şu anda oyun çok kastı benim. Allah! Oha! Hacklere bak. Hack Creeper'lar sizi. Oh.
Elimle dalarsan her insanlar olacaktır yani.
Allah!
Efe.
Tamam kanka.
Diamond. Kanka niye?
Lan adamda diamond varmış.
İtemimiz yok.
İtem yok. Ye. Ye. Ye ye. Ye. Yesene la. Geri zek.
Ana!
<sighs> Ay ay.
Rengi çok az kaldığı için aynı renklerden yapamadım ama.
Ya. Oo, uçtum. Adam.
Belki
Renkten, renkten çok az kaldı, o yüzden yapamadım.
Tamam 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 tamam.
Belki sen koca bir yalancısın.
Gel. Gel babana.
Bana yapacaktın sözce.
Sana yapmayacağım. İsmet atıyorum lavları.
At.
Sen koca bir yalancısın Berke.
Ha, attım lavları alan gerizekalı. İsmet yanında.
Belki sen koca bir yalancısın.
Allah diamond. İsmet shop'a koş. İsmet shop. Ölürsen diamondlar gidiyor.
Ben gidiyorum, ışığı da kapatıyorum.
Belki sen koca bir yalancısın.
Ih! Işığı niye kapadın? Aç.
Belki sen koca bir yalancısın.
İsmet sakın lavda yanayım deme. Ha. Ka gel kanka.
I got the
Kan lan lan lan!
Aa!
Shop neresi?
Kanka bak. Şurada o onlardan birine basma bak. Şurada görüyor musun? Visit Trade Shop. Ona ona gel.
Evet. Aa! Aa Creeper! Aa Creeper!
Ya.
Öldüm ya.
Nerf'ü, nerf'ü var mı Efe?
Allah'ımızı Creeper.
Şu an alabileceğimiz hiçbir şey yok.
Öldürme şunu lan.
Bir Diamond'la stick alıyormuşsun.
Efe bunu. Efe al bu senin.
İsmet Diamond'la stick alıyormuşsun. Daha ne istiyorsun? <laughs>
Steve resmi.
Alayım mı ki stick'i? Efe stick alayım mı?
Oğlum kılı, bir iki tane daha diamond alırsın, kılıç yaparsın.
Hadi PlayStation oynayalım abi ya.
Nasıl?
Ya oğlum bak sus, videodayız.
Diamond'la stick'i al. Ondan sonra iki tane
Abi ben oynuyorum. Tamam mı?
Ben aşağı iniyorum valla.
Efe canım çok az. Efe alıyorum stick'i. Alayım mı?
al.
Hayır, ne alıyorsun abi?
Oğlum hayır, kılıç yaparsınız.
Yemeğim yok yalnız.
Alayım mı almayayım mı?
Yemeğim yok.
Alayım mı almayayım mı?
Yemeğim yok.
Al ne bileyim, istersen al.
Çünkü yemeğim yok.
Aldım vallahi.
Vallahi bunu kapayacağım. Yoksa çok kasıyor oyun. Oh be, dünya varmış.
Kılıç yok.
Allah böyle daha fazla kasıyor.
Abi!
<laughs>
Kapıyı aç!
<laughs> Because asleep and to the we are we.
Abi canım yok. Hep stick de bende.
Kanka stickler gitmiyor, merak etme. Diamondlar gidiyor. Patladım.
Lan.
Lan lan lan. Ölüyorum zaten, yapma bak.
Tamam.
Öldür şunu. Şunu sarsılmayı göster, kapa. Şunu
Haberiniz olsun, yemek birazdan hazır olacak.
Şimdi zombiye geçelim.
Allah! İs Ozan! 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 Abi dur, zombi açma sakın. Açma zombi. Dur! Açma sakın. Ee, şunu ne limit yap. İyi tamam. Koş şimdi.
Belki niye ağlıyorsun?
Abi çok kasıyor lan oyun.
Abi modem çok küçük, çok şeker.
Gençlik oyun çok kasıyor.
Kim köylü çağırdı?
Allah belanı versin İsmet. Ne yapacağız biz anlamadım ki ben. Videoda mısın kanka sen? İsmet.
Ha?
Sen videoda mısın?
Hayır.
Geri zekalı. İkinci bölüm, ikinci bölümde bari video.
Ya ben ben bari benim Vine'ıma gireceğim. Vine'da yetmiş yedi takipçim var.
Tamam.
Pardon.
yetmiş yedi oldu mu?
Şimdi ee, kanka zengin olduk.
Oo, çoktan.
<laughs> Tek anlamıyla.
Ne? Lan!
Dıt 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 dıt.
Hileci! Hileci! Hileci!
Lan!
Ne?
Niye resetledin?
Abi ben öyle olduğunu bilmiyordum. Hadi şimdi boss battle.
Şimdi sarı yün al.
İnternet adı ne? İnternete gitme.
İlkay. İnternetin adı İlkay. Ve şifreyi biz bilmiyoruz.
Ya bir susun be.
Aynen be.
İlkay Gündoğan mı?
Ha, İlkay Gündoğan çok komik. Sarı gelmedi. Ah geliyor.
Vay pislikler. Hileli takipçimi nasıl Vay.
Oh öldüm. Al kırdın. Al kırdın kırdın. Ben kırdım, çaktırma kanka.
Abi şart, şunu şartlarına göre yapsanız zaten şaşacağım. Şunu doğru düzgün yapsam bir şaşacağım zaten.
Efe gel PlayStation oynayalım işte.
İsmet siktir git amına koyayım be.
Haberiniz olsun, birazdan yemek olacak.
Çok da umurumda.
Tamam, biz yemeği de burada yiyoruz. Biz yemeği burada yiyoruz ha.
Tamam.
Take one freebie.
Ve gençlik. Bu videodan da bu kadar.
Ne diyor bilmiyoruz.
Ben geri zekalıyım. Ee, bana hmm, beyaz yün ve
Güzel.
ee, bu videodan da bu kadar arkadaşlar.
Ne güzel.
O kadar. Şaka lan şaka. Bu kadar mı olsun bu video? Belki. Ee, bu videodan da bu kadar arkadaşlar. Amele sümüğü gibi video oldu.
Belki Skype'ın var mı?
Amele sümüğünden daha güzel video.
Benim.
Hı.
Konuşamadım.
Hı, var. Neden?
Acıyor.
Ee, İsmet gene beni satmaya çalışıyordu.
Belki, belki attım.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Hadi öptüm.